Gerek filo gerek genel satış açısından Türkiye aslında biraz dizelci oldu. Yeni Insignia'da dizeli ne zaman göreceğiz? 1.6 dizeli tabii ki. 2 litre dizeli kastetmiyorum. Yeni motorunuz var sizin Kaskada'da kullandığınız. Onu burada ne zaman göreceğiz?
Yani biraz genel bir cevap olacak bu. Şu aşamada kesin tarihler olmadığı için maalesef. 1.6 dizel motorumuz ilk Zafira modelimizde pazara sunuluyor. O da sanıyorum bu ayın sonlarına doğru showroomlarımıza girecek.
Yeni Zafira dizel motorla satışa bu ay çıkıyor.
Evet, düz vitesli seçenek olarak Zafira'da çıkacak. Bu gerçekten son teknoloji Common Rail, çok sessiz. İlk etapta 140 beygir ama değişik turbo basınçlarıyla değişik versiyonları olabilecek bir motor. Diğer modellerimize de peyderpey gelecek ama şu anda bu konuda kesin bir tarih söylemem mümkün değil.
Yani Insignia'ya dizel motor şu anda net bir tarih içermiyor.
Net bir tarih veremiyorum, evet.